Evet, onuncu föyün konu anlatımındayız. Arkadaşlar, jet videomuza başlamadan önce iki şey hatırlatmak istiyorum. Birincisi, biz bu videoların konu anlatımında arkadaşlar, e, kanala yeni gelen arkadaşlar için söylüyorum bunu. E, arkadaşlarımız çok fazla istediği için konu anlatım videoları çekmeye başladım. Aslında konu anlatım videoları anlatmıyordum. Çünkü siz bu konuları zaten canlı derslerde işliyorsunuz diye. Sadece ödev testlerinin videosu kanala yükleniyordu. Ama konu anlatım da istendiği için ve vakit de çok fazla olmayacağı için bunları olabildiğince hızlı bir şekilde kanala yüklemeye başladım. Yani jet formatında arkadaşlar, ki kanalın da YouTube kanalının da adı da bu şekilde şekillendi aslında. Ee, ve bundan sonra da konu anlatım formatı bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Yani jet formatında konu anlatım kısmını hızlıca anlatmayı, yani konu anlatımından ziyade soru çözermiş gibi bu föyleri anlatıp geçmeyi düşünüyorum. Yine bu şekilde devam edecek. Bundan dolayı buralarda bazen sıkıntılar yaşanabiliyor. Bazı arkadaşlarımız e, anlayamayabiliyor. E, muhteşem anlatmış olsam bile ki öyle hocam e, sizde sorun değil ama bizde diyorlar. Evet, mümkün arkadaşlar. <laughs> Bunun için de ben de size ikinci bir destek daha e, atayım dedim. Instagram sayfası açtım. Burada Instagram sayfasına, yani Jet Osman, Jet Osman e, Instagram sayfasına D M'ye anlamadığınız sorunun ekran görüntüsünü temiz bir şekilde atarsanız eğer sorunun kendisini ve çözümünü kanalda, sayfada paylaşmayı düşünüyorum. Ama bu işi tabii ki yapmak için e, belki tüm sorularınızı yetiştiremeyebilirim yani. Çünkü vakit gerekecektir. Şu anda e, yeni başladık bu şeye, programa. Belki günde yüz tane, iki yüz tane soru gelirse ileride bunun altından kalkamam arkadaşlar. Ama şimdilik en azından sorularınızı atın. Anlamadığınız soruları atın gelsin. Şimdi şöyle başlıyoruz öyleyse. Jet videomuz başlasın. Konumuz şu: eğimi ve bir noktası bilinen doğrunun denklemi arkadaşlar. E, doğrumuzun eğimi ve bir noktası biliniyorsa denklemin yazma bağıntısı burada var. Geçelim bunu örnek üstünde anlatacağım ben konuyu. A noktası beşe üç, elimizde bir doğru var. Bu nokta üstünde A noktası var. Koordinatı beşe üç ve bu doğrunun eğiminin de ne olduğu bize söylenmiş. Eğimin eksik olduğu söyleniyor. Şimdi burada şöyle düşünmenizi isteniyor arkadaşlar. Şunu kaldıralım. Düşün, şöyle düşünmenizi istiyoruz. Bu doğru üstünde bir tane X Y noktası alın. Bu X Y noktası kim olursa olsun. E, bu noktada hatta K noktası diyelim. A'dan ve K'dan geçen doğrunun eğimine A ve K noktalarının koordinatlarını kullanarak eğimi nasıl bulursunuz? Şöyle bulursunuz. Y eksi üç bölü X eksi beş. Yani y'lerin farkı bölü x'lerin farkı eğimdir. E biz bu eğimi biliyoruz arkadaşlar. Eğim eksi iki eşit eşittir eksi iki. İşte burada x ile y arasında bir bağıntı bulacaksınız. Bulduğunuz bu bağıntı doğrunun denklemi oluyor. Düzenleyelim.
Y eksi üç eksi iki x artı on. Eksi üçü karşıya atıyorum. Y eşittir eksi iki x artı on üç. Bu denklemin, bu doğrunun denklemidir. Belki eksi iki x'i sola da atıp şıklarda nasıl istendiğini bilemiyorum. Y artı iki x eşittir on üç şeklinde de yazsanız olur. Artık yani şık nasıl yazım istiyorsa. Analitik düzlemde A B C kare D noktası altı on noktası A B doğrusunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? A B doğrusunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada D noktası doğru üstünde bir tane noktamız belli. Ve bu doğruya ait eğimi biliyor muyuz? Biliyoruz arkadaşlar. Çünkü burada A B karenin köşegeni. A B C D kareymiş. Karenin burada köşegeni ise buradaki açımız kırk beş derecedir. Bu eğim açısı. Eğim açısı kırk beş derece ise eğimimiz tanjant kırk beştir. Yani birdir. Buradan y eksi on bölü x eksi altı eşittir bir denklemiyle y eksi on eşittir x eksi altı, y buradan x artı dört denklemi bulunur. Pekala, A O uzunluğuna K dediğimiz zaman O B uzunluğu iki K'ymiş arkadaşlar. E, denklem bulunuz. Yine bir noktamız belli ve doğrunun eğimi de belli. Buradaki açının tanjantı alfa dediğimiz zaman tanjant alfa bir bölü iki. Ama geniş kısmın yani pozitif yönlü sağdaki açının bizim için tanjantı önemli. Çünkü e, pozitif yönlü açıya bakıyorduk biz eğimde. Sağdaki alfa üssü diyelim. Buradaki geniş açımızın tanjantı o halde eksi bir bölü ikidir. Yani eğimimiz eksi bir bölü iki. Noktamız da belli. Y eksi iki bölü x eksi altı eşittir eksi bir bölü iki. Buradan içler dışlar yapıyoruz. Y eksi iki, iki eksi dört eşittir eksi x artı altı. Ve e, hepsini solda buluşturalım arkadaşlar. Çünkü şıklar böyle istiyor. iki y artı x eksi on eşittir sıfır oldu. Yani A şıkkı oldu cevabımız. Pekala, doğru üstündeki denklem nokta o denklemi sağlar. Yani A noktası burada bu nokta doğrunun üstündeyse bu doğruyu sağlar. Yani doğruda x gördüğümüz yere noktanın apsisini yani x'in temsil ettiği yere yazacağız. Y'nin temsil edildiği yer k eksi beş. Bunda denklemdeki y'nin yerine yazacağız. O halde iki k artı üç, x yerine bunu yazdım. Eksi y yerine arkadaşlar k eksi beş yazıyoruz. Eksi bir eşittir sıfır. Şimdi buradan k'mızı düzenleyip bulalım. iki k'dan k çıktı. bir k kaldı. üçten eksi beş çıktı. sekiz, sekizden bir çıkartıyoruz. yedi, yediyi karşıya attık. Eksi yedi bulundu. Pekala, denklemimiz D doğrusu alan O A B C'yi bulunuz. A noktasının koordinatı arkadaşlar bakın buraya somut anlatalım. A noktası burada eksi üç diyelim. Bura bir kare olduğu için bu uzunlukların tamamı eşittir. üç, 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 üç. Uzunluk olaraktan üçtür. Buradan B noktasının üç olduğunu anlarız. üçü ben attım şu anda. Şunu göstermek istedim. Burada kare olduğu için uzunluklar aynıdır ama A noktası ikinci bölgede olduğu için nokta olarak gösterdiğimiz zaman B noktası ile A noktasının işaretleri zıttır.
Tamam mı arkadaşlar? Yani birbirinin aynısı ama zıttı. Yani K'ya eksi A'ya eksi K noktası dediğimiz zaman B K noktasıdır. Şimdi bu adamlar e, C noktasının koordinatlarını oluşturuyorlar. Demek ki C noktası eksi K'ya K noktası ve C dediğimiz adam doğru denklemini sağlaması gerekir. Çünkü bu doğrunun üstünde. X yerine eksi K yazıyorum. Eksi iki K artı e, eksi özür dilerim Y varmış. Y yerine K yazıyorum. Ve şimdi artı on iki eşittir sıfır. Buradan K dört bulunur. K'mız dört ise alan A O B C, A O B C bir kenar uzunluğu dört bulunduğu için alanımız on altı olacaktır. İki noktası bilinen doğru denklemi. Arkadaşlar iki noktayla şimdi A belli B belli diyelim. Bu defa bu A ve B noktalarıyla eğimi buluruz. Az önceki bilgide eğim bize verilmişti. İki nokta vasıtasıyla eğimi bulduk. Daha sonra da denklemi yazmak için y ile x'i değişken olan, genel değişken olan y ile x'i ister A noktasındaki koordinatlarda ister B'deki koordinatlarda işlem alın ve denklem yazın. Yani bir öncekinden tek farkı size eğimi değil de eğimi bulabilmenizi sağlayan iki tane noktayı vermiş oluyor. İki noktadan geçen doğrunun denklemi. Önce bu iki noktadan eğim bulalım. beşten eksi üç çıkartıyorum. beş eksi eksi üç yani y'lerin farkı bölü x'lerin farkı. dörtten de ikiyi çıkartıyorum. Bu bizim eğimimiz. Şimdi genel denklemde kullanacağım y ve x'leri işleme dahil ediyorum. Kimden hangi noktayı kullanalım? B'yi kullanmak istiyorum. B'yi baz alacağım. O halde y'den B çıkartıyorum. X'ten dört çıkartıyorum. Çünkü B'nin ordinatı beş, apsisi dört. Burada düzenlemeyi yaptığımızda cevabı bulacağız. Sol kısımda beşten, beşten eksi üç çıktı. sekiz oldu. sekiz bölü iki dört oldu. Eğim dörtmüş. dört eşittir. Y eksi beş bölü x eksi dört. İçler dışlar çarpımı yapalım. dört x eksi on altı eşittir. Y eksi beş. Ee, hepsini solda buluşturmamız isteniyor soruda. O halde dört x eksi y eksi on bir eşittir sıfır denklemini arayacağız. Nerede var? A şıkkında var. Ee, eksenleri D eksi on iki, on iki E noktası ne diyor bu? Eksenleri D noktası kesiyor ve E noktalarında kesen D doğrusu çevresi on altı birim olan O A B C D karesi. Hmm, buralar dört dörtmüş arkadaşlar. Yani B noktası dörde dört noktasıymış. B köşesinden geçmektedir. Buna göre D doğrusunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar iki noktası biliniyor. Hemen eğimi bulalım önce. dörtten sıfır çıkartıyorum. Y'lerin farkı bölü x'lerin farkı. Yine dörtten on iki çıkartıyorum. Bu eğim de şimdi genel denklemi yazacağım. Y ve x'i kullanacağım. Hangi noktayı baz alalım? D'yi baz alalım. Çünkü D'de bir tane sıfır var. Y eksi sıfır bölü x eksi on iki. Evet, güzel oldu. Burası dört bölü eksi sekiz oldu. Karşı taraf y bölü x eksi on iki. Eksi bir bölü iki. Burayı sadeleştiriyoruz. Eksi iki ile y'yi çarpıyorum. Eksi iki eşittir x eksi on iki. Hepsini solda buluşturuyorum. Ya da sağda buluşturalım. sıfır eşittir x artı iki y eksi on iki şeklinde yazılabilir. X artı iki y.
Eksi on iki galiba E şıkkında gizlenmiş olan cevap. Burada eksi on iki var arkadaşlar. Artı bir gibi iki gibi duruyor da eksi on iki. Buralar çok temel olduğu için arkadaşlar işaretlere bazen yani güzel yazılıp yazılmamasına çok da dikkat etmeyi biliyorum. Çok vakit gitmesin diye. İki tane karemiz var. Birincinin çevresi yirmi dörtmüş. dörde böldük. Kenarlar altı altı noktasıdır. altı burası altı birim, burası altı birim. Çünkü çevresi yirmi dörtmüş. İkinci karenin çevresi on altıymış. Demek ki bu adamın yüksekliği dört, kenar uzunluğu dört. Bu bize D noktasının altı, dört daha on olduğunu söylüyor. D noktası on oldu. Yani E noktasının koordinatı apsisi on, ordinatı dört. B noktası altıya altı noktası. Bizden ne istiyor? B ve noktalarından geçen doğrunun denklemi. İki noktası bilinen doğrunun denklemi. İki noktayı bulduk az önce. E, eğimden başlıyorum. altıdan dört çıkartıyorum. altı eksi dört. Sonra altıdan on çıkartıyorum. Eşittir. Şimdi denkleme geçeceğiz. Y'den dördü çıkartalım. X'ten de onu çıkartalım. Ne yaptım? E noktasını baz aldım. İşleme E noktasını baz aldım. altıdan dört çıktı iki. altıdan on çıktı. Eksi dört eşittir. Y eksi dört bölü x eksi on. Eksi bir bölü iki eksi iki ile karşı çarpıyorum. Eksi iki artı sekiz eşittir x eksi on. Hepsini solda buluşturuyorum ya da sağda buluşturuyorum. Vazgeçtim. Çünkü eksi iki artı y'ye dönsün diye. X artı ikiye eksi on sekiz eşittir sıfır bağıntısını buluyoruz. Aa, bu da B şıkkı oldu galiba, evet. Paralel kenar dokuz on iki orijin noktası var. Ne istiyor bizden? A'dan ve C'den geçen doğru denklemi. Burada size şöyle bir bilgi söyleyeyim. Bunu daha önce söylemedim arkadaşlar. Çünkü karşımıza çıkmadı. Paralel kenarda karşılıklı koordinatlar toplamı E eşittir. Burada O noktası var. Koordinatları sıfıra sıfır. Yani karşılıklı dediğim O'nun ve B'nin koordinatları toplamı A'nın ve C'ninkileri eşit olmalı. Bu durumda O'nun apsisi sıfır, B'nin apsisi on iki, sıfır ile on ikinin toplamı eşittir arkadaşlar. A'nın apsisi ile C'nin apsisinin toplamına, yani burası on iki yaptı. C'nin apsisi öyleyse üç oldu. Aynısını ordinat için de söyleyebiliriz. Ordinatlar toplamı O'nun ordinatı sıfır, B'nin ordinatı dört, sıfır, dört daha yine dört olması lazım. Burada da sıfır var. Zaten bunlar aynı y doğrusu üstünde. Buradan da görebiliriz. Ordinatların aynı gelmesi gerektiğini aynı doğru üstünde oldukları için de söyleyebilirdik aslında. Her neyse farklı bir yol daha göstermiş olduk diye düşünüyorum. Buradan A'dan ve C'den geçen doğru denklemi. Eğimden başlayalım. dört eksi sıfır bölü üçten dokuz çıkartıyorum. Eksi altı eşittir. Y eksi sıfır bölü x eksi dokuz. A noktasını baz aldım. Denklem yazımında eksi iki bölü üç, eksi iki bölü üç ile sadeleştirdim. Eksi iki bölü üç ile içler dışlar yapıyorum. Eksi üç eşittir iki x eksi on sekiz. Hepsini sağda buluşturalım. sıfır eşittir iki x artı üç y artı on sekiz.
iki x artı üç y artı on sekiz. Evet, nerede işlem hatası yaptık acaba? Eksi iki y. Ay burada evet bak şunu az önce dedim ki anlıyorsunuz değil mi dedim. Demek ki ben de anlamıyormuşum. Buradaki iki x eksi on sekizi aşağıda artı on sekiz diye yazdım. Halbuki burada eksi on sekiz var. Ben yukarıdan aşağı indirdim biri artı gibi yapmışım. iki x artı üç y. Ben eleniyordum. Şıklarda artı on sekiz olsa elenmiştim yani. Evet. Köşe koordinatları A B C olan A B C üçgenin B C kenarına ait kenar ortayı taşıyan doğrunun denklemini bulunuz. Öncelikle üçgenimizi temsilen bir çizelim arkadaşlar. A B C. B'nin koordinatları ikiye beş, C'nin koordinatları eksi dörde eksi beş ve A'nın koordinatları üçe bir. Bizden istenen şey de şu, B C kenarına ait, yani B C'ye inmiş olan kenar ortayın, burayı tam ikiye bölen bu kenar ortayın, ki buna da K noktası diyelim. Bu A K noktalarından geçen doğrunun denklemi isteniyor bizden. Öncelikle K'nın koordinatlarını bulalım. K ve B ve C'nin tam ortası olduğu için toplayıp ikiye böleceğiz. Absisleri topluyorum. iki ile eksi dörtü topluyorum. Eksi iki yarısı eksi bir. Ordinatları topluyorum. sıfır yaptı yarısı sıfır. Demek ki K noktası eksi bire sıfır noktası. A noktası üçe bir. Bu iki noktadan geçen doğrunun denklemi. Y'lerin farkı bölü x'lerin farkı birden sıfır çıkartıyorum. bir. üçten eksi bir çıkartıyorum. dört. Bu bizim eğimimiz. Şimdi denklem bağıntısına devam edelim. Y'den de K'yı baz alıyorum arkadaşlar. Yine Y'den sıfırı çıkartıyorum. X'ten de eksi biri çıkartıyorum. Artı bire dönüyor. Buradan dört y eşittir x artı bir buluruz. Hepsini değil dört y'yi sağa yollayalım. sıfır eşittir x eksi dört y artı bir olsun. Denklemlerde şıklarda bunu arayalım. X eksi dört y artı bir A şıkkında var galiba. Denklem bilinen doğrunun eğimi. Arkadaşlar bir bağıntıda y yalnız bırakıldığında y'yi yalnız bırakacağız. Y'yi yalnız bırakacağız. Y'yi yalnız bıraktığımızda x'in katsayısı, x'in katsayısı doğrunun eğimi olur. Doğrunun eğimi. Doğrunun eğimi olur. Evet, tüm bilgi bu. Bakın burada y yalnız, x'in katsayısı iki. Demek ki eğim iki. Burada x yalnız değil, x yalnız bırakalım. üç y eşittir. Sabiti yazmıyorum. Sabit eğimi etkilemez arkadaşlar. üç y eşittir dört x diyelim. Her tarafı şimdi üçe böldüğümüz zaman y yalnız kalmış olur. dört bölü üç çarpı x. Eğim o halde dört bölü üç. Sabiti yazmıyorum. Eğimi etkilemez arkadaşlar. iki y eşittir üç x. Her tarafı ikiye böldüğüm zaman y yalnız kalır. üç bölü iki çarpı x. İşte bu bizim eğimimiz.
Eksenlere paralel doğruların denklemleri. Evet arkadaşlar, bir doğrumuz x ekseni, y ekseni diyelim. Y eksenine dikse mesela, y eksenine dik gidiyorsa, şöyle bir şeyse yani y eksenine dik veyahut da öteki adıyla öteki tanımlanma şekliyle x eksenine paralelse arkadaşlar bu doğrumuz y eşit bir şey doğrusudur. İşte y eşit iki, y eşit üç, y eşit beş, on, elli ama y eşit bir şey yani. Mesela x ekseninin öteki adı arkadaşlar e, y eşit sıfır doğrusudur. Tamam mı arkadaşlar? Bir de x için konuşalım. Bu da x eksenimiz, y eksenimiz olsun. Bir nokta arkadaşlar, bir nokta x eksenine dikse veya öteki anlamıyla y eksenine paralelse arkadaşlar bu doğru x eşit bir şey doğrusudur. Ya x eşit üç, beş, on, elli falan filan. Aynı zamanda bunun için de söyleyelim. Y ekseni arkadaşlar, y ekseni aynı zamanda x eşit sıfır doğrusudur. Peki A üç eksi dört noktasından geçen ve y eksenine paralel doğrunun paralel y eksenine paralel doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Bir adam arkadaşlar, bir adam x ekseni y ekseni, bir adam y eksenine paralel bir şekilde yazılıyorsa ne demiştik? Bu adam x eşit bir şey doğrusudur. Bir şey yani noktamızın x'i kim o? üç. Bu adam x eşit üç doğrusudur. Evet, iki noktamızın ordinatları aynı görüyorsanız, dikkat ettiyseniz arkadaşlar, noktalardan geçen doğrunun denklemi. Ordinatları aynıysa, her iki ifademizin ordinatı aynıysa bu adam y eşit iki doğrusudur. İsterseniz şöyle anlatalım detaylıca. X ekseni, y ekseni. Eksi bire iki noktamız eksi bire iki noktası şuralarda bir yerdedir. Daha sonra üçe iki noktası, üçe iki noktası burada bir yerdedir. Şimdi bu iki noktadan geçen doğru şu adamdır. Bu adamın tek bir anlamı var. Y eşit iki doğrusu olma anlamı taşıyor. Peki ana düzlemde y eksenine paralel olan ve x eksenine negatif kısımda bulunan D doğrusu üzerindeki A K eksi dört noktasının orijine olan uzaklığı beş birimdir. Yani şu doğru üstündeki bir adam var arkadaşlar. Onun orijine olan uzaklığı beşmiş. Biz bu noktanın K eksi dört noktasının e, apsisinin ne olduğunu bilmiyoruz. Onun peşindeyiz zaten. Apsisin K olduğu söyleniyor. K yazalım. Ordinat eksi dörtmüş. dört birim aşağı indik yani. Ve bu noktanın ordinat e, başlangıcı olan uzaklığı beşmiş. E, burada ne doğdu arkadaşlar? üç, dört, beş üçgeni doğdu. Demek ki K noktası üç, üç birim uzaklıkta e, ordinata yatayda yani. üç birim sola geldiğimizde eksi üçe geleceğiz tabii. Eksi üç olduğuna dikkat edelim yani. Bunu söylemek istedim. O halde bu elimizdeki doğru x eşit eksi üç doğrusudur. Öyle değil mi? X eşit üç doğrusu üzerinde bulunan ve A e, ile B noktalarına eşit uzaklıkta bulunan noktanın ordinatını bulunuz. Şimdi noktamız elimizdeki bu nokta x eşit üç doğrusunda ise apsisi üç demektir. Ordinatını bilmiyoruz. Buna y diyelim. Bu A, A noktası kullanılmış. Buna A demeyelim, karışmasın. Buna e, K noktası diyelim. K noktasının A'ya olan uzaklığı K noktasının B'ye olan uzaklığına aynıymış. Şimdi arkadaşlar K'nın A'ya olan uzaklık denklemini yazmamız lazım. Nasıl yazıyorduk? Absisler farkının karesi üç ile eksi birin farkının karesi artı ordinatlar farkının karesi y eksi dördün karesi eşittir. Tabi bunu kök için alacağız. Bu uzaklık denklemidir. Şimdi K'nın B'ye olan uzaklığını yazalım. Absisler farkının karesi. Absisimiz birinde üç, birinde beş, farkı iki, ikinin karesi. Artı ordinatlar farkının karesi y ve altı var. Yani y eksi altının karesi. Bunu da kök içinde yazdığımızda bu da K B uzunluğu oluyordu. K B uzunluğu sağda yazdığımızda K A uzunluğu. Bu iki uzunluk eşitmiş. Şimdi biz bu denklemde y'yi çekip alacağız. İki taraftaki kökleri atıyorum arkadaşlar. dördün karesi on altı artı y eksi dördün kare açılımını yapalım. Y kare eksi sekiz y artı on altı eşittir ikinin karesi dört. Y eksi altının kare açılımını yapalım. Y kare eksi on iki y artı otuz altı. Şimdi burada y kareler sadeleşti. Eksi on iki y'yi sekiz y'nin yanına yolluyorum. Artı olarak geçiyor. on ikiden sekiz y çıktı. dört y kaldı. on altı on altı otuz iki yaptı. otuz iki karşıya eksi olarak geçiriyoruz. otuz altıdan otuz iki çıktı. dört kaldı. Bir dört de burada vardı. sekiz oldu sağ taraf. O halde y işleminin sonucu, y'nin sonucu ikiymiş. Bize de zaten bu noktanın ordinatı isteniyordu. Yani iki bulundu arkadaşlar. Evet, burada bitirdik arkadaşlar. Dediğim gibi bir kez daha hatırlatıyorum. Anlaşılmayan soruların temiz bir vaziyetteki ekran görüntüsünü Jet Osman Instagram sayfasına D M yolunda ulaştırabilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayalım. Diğer videomuzda görüşmek üzere çocuklar. Kendinize iyi bakın.